Bir Dare ve Donate videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bu video Dare ve Donate serimizin dördüncü videosu oluyor. Arkadaşlar bu arada size söylemek istediğim bir şey var. Fish tanklarımı sattım. 100 yani 100 tanesini 8 VL, bir de offer'a sattım işte. Arkadaşlar Dragon aldım. Knight neydi? Helmet of Darkness mıydı? Hı, evet, ondan aldım. Arkadaşlar Helmet of Darkness'ı ilk aldığımda böyle şaşırdım rarity'si 50 olduğu için. Yoksa scamlendim mi diye. Arkadaşlar şimdi hemen Dare ve Donate'lerimize geçelim. Arkadaşlar <laughs> Mustafa Fatih benim arkadaşım, kanalına abone olursanız çok sevinirim ben de onun kadar. Pinball 5 Channel Mustafa Fatih Duman Cici. Tekrardan abone olursanız sevinirim. VL Trash'le yaparım. Yalnız bir sorun var. VL var ama bende trash butonu yok. Recycle butonu var. Onun için maalesef Fatih video VL'yi trashleyemiyorum. Üzgünüm. Arkadaşlar bu arada donate box'ları artık VL istemiyorum. <laughs> Yani VL'de istiyorum da farmable koyarsanız arkadaşlar çok sevinirim. Şu tanklarımı sattığım için bir tek Venüslerim Fatih olsun 20 pinball'um oldu. Şunlar zaten onlar çoğalmaz. 20 tane işte şuna var, Venüs var, başka bir şey yok. Bu arada 108 taneydi fish tankların. 3, 6, 8 tanesini diktim. Evet arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Ne söylemiştim? Unuttum. Tamam, başlayayım. Arkadaşımın kanalına abone olmayı unutmayın. Benimkine de abone olmayı unutmayın. Farmable ve VL donatelerseniz sevinirim. Link sattığımı tekrardan hatırlatayım. Alalım. Daha sonra görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.